Bak uçuyor paraşüt pantolonu. Öncelikle bir askımız var, onu kuracağız. Ondan sonra diğer işleri halledeceğiz.
Kurban sen
Bu da eleman. Pazarda ne durumdayız Melih Özcan?
Satışlarımız çok güzel gidiyor. Şimdi birazdan müzik açacağız ve kendimize geleceğiz.
Saat 3:50, sabah 9'dan beri buradayız. 11'den beri falan müşteri sirkülasyonu başladı ve biz 4-5 tane ürün satabildik. Totalde 50'den 100'den max gitti. 400-500 liralık bir şu an satışımız var. Onun dışında hiçbir şey yok. Normal pazara göre %60 daha düşük bir şu an müşteri potansiyel kitlesi var. Yani kimse geçmiyor. Şu an görüyorsunuz bak hiç kimse yok. İyi ürünlerimiz dediğimiz şeyler. Burası yok pahasına satılacak. Tanesini 3 tanesini 100 liradan sattığımız. Burası orta halli. Burası da makarası güzel olanlar. Pazarcım orada.
Bir baristanın satış alanı.
İkinci gündeyiz. Tezgaha şöyle bir şey oldu. Şuradaki tezgah boşaldı. Karşıdaki abla dedi ki oraya da açabilirsiniz yani sonuçta artık orası boş. Dedik ki neden olmasın. Elimizdeki en ucuz malları oraya attık. Her şeyi 30 dedik. Gitsin diye. İki tanesi de 50 lira dedik. İkinci gün sabahtan sadece iki tane ürün satışımız oldu. Toplam 70 TL. Ekstra gardıropsa yüklemek için buradan da ürünleri çekip aynı zamanda online'a da yüklemeye çalışıyoruz. Yani aynı anda hem tezgahtayız hem online'dayız. İşimizin başındayız. Bu yeni Reels'ımız. Adam büyük boy Probis'te doğum günü kutluyor. Süper.
Ya ölüyor ya.
Bir saniye, bir saniye.
Teşekkür ediyorum. Probis'te ama süt yok yani. Lan ne yenir bu be?
Karşıya bak.
Öyle daha iyi olur.